Başınız sağ olsun.
Sağ ol kaymakam bey.
Başınız sağ olsun. Rahmetlinin ailesine derhal maaş bağlatacağız. Bulgar komitancılara iyice azıttı. En yakınımızdaki köylere kadar inen oldular.
Elimizden ne gelir?
Çok şey gelir komutan. Kaçak yerine bunlarla uğraşın.
İyi dinleyin beni. Bir süre herkes dağılacak. Ortadan kaybolun.
Ben eve gitmek isterim.
Git. Benle sen İvan Pürsiçan'a gideceğiz.
Ne zaman birleşeceğiz Dimitri?
Zaman gelince.
Neredesin be abi? Bütün gece öldüm meraktan. Gene karakola düştün sandım ya.
Yok, bu sefer ağaçta mahsur kaldık.
Ne ağacı be abi?
Ya ileride bir tane yüksek ağaç var ya.
He.
İşte Hatice'yle ben oradaydık.
Ne?
Heh. Ya ben ağacın dibinde Hatice'yi bekledim. Sonra ağacın dibinde böyle bir takım sesler duydum. Böyle hırıltı, hışırtı falan.
He.
Ah baktım manzara güzel. Ağaca binmişim.
Sen iyi misin abi?
İyi iyi. Çok da iyi bir şey oldu.
Ne oldu?
Ramiz Aga Hatice'yle bizi ağacın tepesinde gördü.
Deme.
He.
Hatice ile seni.
Hatice ile beni. Sonra dedim ki ben Ramiz Aga'ya, biz dedim Hatice ile birbirimizi seveyiz dedim.
He.
Biz dedim evleneceğiz dedim.
O ne dedi?
O dedi, inin dedi, inmeyiz dedim. İnin dedi, inmeyiz dedim. İnin dedi, inmeyiz, inin, inmeyiz, inmeyiz.
Aman gel içeri girelim sonra anlatırız.
Ama o tatlı tatlı konuşuyorduk orada biz Hatice'yle.
Sonra anlatırız.
O Ramiz Aga'yı görünce.
Gel bir dinlen, dinlen abi dinlen.
Tamam.